Eski futbolcu Mesut Özil'in, Üsküdar'daki tarihi Şemsi Ahmet Paşa Camii'nde temizlik yaparken görüntülenmesi, sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Futbol kariyeri boyunca Real Madrid, Arsenal ve Fenerbahçe gibi büyük kulüplerde oynayan ve dünya çapında ün kazanan Özil, aktif futbolculuk kariyerini sonlandırdıktan sonra da kamuoyunun ilgisini çekmeye devam ediyor. Bu son olayda Özil, sosyal sorumluluk ve dini değerlere verdiği önemi sergileyerek gönüllü olarak cami temizliğine katıldı. Şemsi Ahmet Paşa Camii'nde yapılan bu temizlik çalışmaları sırasında çekilen görüntüler, sosyal medyada kısa sürede viral hale geldi. Kullanıcılar, Özil'in gösterdiği mütevazılık ve toplum hizmetine olan katkısından övgüyle bahsetti. Mesut Özil, futbolculuğu döneminde de hayırseverlik çalışmalarıyla tanınıyordu. Hem Almanya'da hem de Türkiye'de çeşitli sosyal sorumluluk projelerinde yer almış, bağışlar ve yardım faaliyetleriyle adından sıkça söz ettirmişti. Camideki bu temizlik anları, onun futbol sonrası hayatında da toplum hizmetine devam ettiğini ve İslam inancına olan bağlılığını pekiştirdiğini gösteriyor. Sosyal medyada paylaşılan görüntülere binlerce yorum yapıldı. Birçok kişi, Özil'in bu davranışını takdir etti ve onun sadece futbol sahasında değil, hayatın diğer alanlarında da örnek bir insan olduğunu belirtti.